Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere C S V D E ile import ve export özelliklerinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Normalde Active Directory Users and Computers'ta objeleri bu şekilde ekleyebiliriz. Ama bu biraz zaman alır. beş yüz altı yüz kişi için yapılacağını düşünürsek. Bunun yerine komut satırından da belli komut ve parametreleri kullanarak objeleri ekleyebiliriz. Bunun için bir text dosyası olması lazım C V S uzantılı. Ben bunu burada oluşturdum. Burada istediğimiz değeri ekleyebiliyoruz. İçeriği. Şimdi bunu nasıl çalışacağını göstereyim size komut satırında. Önce komutumuzu yazıyoruz. Sonra dosya adını uzantısıyla beraber. İşlemimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi görelim. Evet, kullanıcılar gelmiş. Eklediğimiz içeriklerin gelip gelmediğini kontrol edeceğim. Telefon numarası, kullanıcı adı, giriş adı, hepsi burada. Bu şekilde daha farklı obje ekleme, kaldırma, şifrelerini belirleme toplu olarak yapılabilir. Bugünkü videomun sonuna geldim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.